Şanlıurfa Kent Konseyi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Kültür Yolu Festivalleri projesinde Şanlıurfa'nın olmamasına tepki gösterdi.
Şanlıurfa Kent Konseyi, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç programında Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Kültür Yolu Festivalleri projesine Şanlıurfa'nın dahil edilmemesine tepki göstererek bir basın açıklaması düzenledi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Kültür Yolu Festivalleri adı altında bir proje ilan.
Kent Konseyi'nin merkez binasında gerçekleştirilen basın açıklamasına sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, kent yöneticileri ve basın mensupları yoğun ilgi gösterdi.
Sesimiz çıkmadı.
Kent Konseyi Başkanı Adil Saraç, Şanlıurfa'nın zengin kültürel mirasının göz ardı edilmesini ve projeden dışlanmasını kabul edilemez bir durum olarak nitelendirdi.
Olmadığını söyledi.
Başkan Saraç açıklamasında Şanlıurfa'nın tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış zengin kültürel ve tarihi bir mirasa sahip olduğunu vurguladı.
Oluyoruz veya ediliyoruz. Kamuoyunun haklı ve şiddetli
Kültür Yolu Festivalleri projesinin Güneydoğu Anadolu bölgesinde düzenlenecek olmasına rağmen Şanlıurfa'nın projeden dışlanmış olmasının büyük bir hayal kırıklığı olduğunu dile getirdi.
Antep ve Diyarbakır'ın alınışına itirazımız olamaz. Ama her bakımdan onlardan daha zengin kültüre, tarihe, mekan ve materyale sahip Şanlıurfa ve Mardin'in alınmamasını biz kültürel körlük veya kültürel cehalet olarak görüyoruz. Bunun mantıksal bir açıklaması yoktur. Ama siyasal bir açıklaması vardır, olabilir. Yani siyasi bir baskı veya baskısızlık söz konusudur. Bu komedinin bir başka yüzü de şudur. Çok iyi bir turizm bakanımız vardır. Kendi alanında Türkiye'ye çağ atlatmıştır. Ama bir kültür bakanımız yoktur. Kültür, bakanlıkta bir müsteşar yardımcılığına veya bir genel müdürlüğe indirgenmiştir.